Evet arkadaşlar, bu ben birlikte ee, bir gemi oluştur oyununu oynuyoruz. Evet Bilal, gemimizi oluştur bakalım. U'ydu ismi.
Çok büyük gemi göstereceğim arkadaşlar.
İsmi U'ydu. İsmi U'ydu. U, he, o evet.
Ee,
Bas ona.
çok güzel yani.
Çok leşten arkadaş.
Dayanıklı. Güzel arkadaşlar. Daha yüklenmedi. Böyle atıyor bizi o ilk.
Aa,
E, şu an giremiyoruz tabii, yüklenecek.
giremiyoruz. İki dakika sonra bir hepsi yüklensin. Öyle gireriz. Hepsi yüklenmemiş. Lan lan yerin dibine gireceğim. Abi oyun fena kasıyor artık. Dur şu kasmayı ben bitirmeyi biliyorum.
Şimdi arkadaşlar oğlum zıpla.
Giremiyorum ki.
Buraya çık, zıpla. En üst kata mı çıkacağım?
En üst kata çıkak ne olacak? Bu alan çok dar.
Burası. E, gel. Ben buraya oturuyorum. Gel sana da ayarlayayım.
Çok kasıyor. Çok kasıyor. Fena kasıyor. Abi fena kasıyor. Vallahi kasıyor. Heh, çıktım. En üst kat mı burası? Ah! Yok değil.
Bir üst katta da açık.
Çıkacağım çıkacağım. Ya! Çıkamadım gittim.
Çok güzel.
Geldim geldim.
Gel. Heh, o, burası benim. Şu an kamerayı dur.
Ne oturdum.
Ee, yes.
Fırlat, yes.
Gidiyoruz arkadaşlar. Yani çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar süpürge sesi, lütfen bir şey demeyin. <coughs> Allah. <coughs> Oğlum sen de çok akıcı, ben de çok leş. Gerçekten bak. Ben de çok kasıyor, sen de çok akışkan.
İstersen kameradan çık. Çünkü göremiyorlar.
Abi çıkalım.
Arkadaşlar gemimiz güçlü. Yani ne desem güçlü bir gemi.
Lan ne var la?
Uğur, e, sen hiç oyunu bitirdin mi?
Hiç.
Bitirmedin mi?
Vallahi bitirmedim. Niye buraya süpürmeye çalışıyorsun?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Baga girdi, dur.
Aa, o düzelir. O düzelir.
Güzeldi.
Arkadaşlar bu gemi çok büyüktür. Ee, kalkanı çok güzeldir.
Abi çok kötü ya. Kalkan çok kötü. Şu bak, şuraya bir tane daha kalkan koyarsak tamam.
Zaten ben e, biraz kasacağım, kasacağım, kasacağım. Gene kalkan alacağım. Sonra bir tane ticaret yap.
Kaç? Kalkan kaç şey altın?
Ne?
Kalkan kaç altın?
yüz elli.
Oğlum benim iki yüz yirmi var. Ay iki yüz iki.
Dur sen bu, bu, sen öl bir. Sen ben de ölüyorum, gel. Sen de öl.
Niye? Neden ölüyorsun? Ben de geliyorum.
Öldün daha.
Ya, öleceğim.
Gel.
Abi oyun fena kasıyor.
Şimdi şaşkın. Herkes şaşkınlığa uğrasın. Şaşkın olmayanlar pişmana uğrasın. Ne dediğimi bilmiyorum. Siz biliyorsunuz.
Haydi Bilal haydi.
Hangisiydi bu? Bu.
Uydu. Oo.
Hayır bu değil. Bak. Evet bu. Bak görüyor musun?
Araba mı yaptın lan?
Çok güzel değil mi? <laughs> Çok atarsın.
İçi boş diye korktum. Ya giremiyorum.
Bilirsin kapı var çünkü.
He.
Burada şey var ama sen en iyisi öne gitme. Önde düşman ihtimali var.
En iyisi ben buradan gideyim.
Evet bir. Bak bir iki tane var burada. Bu daha güvenli. Onur al şuradan şeyi.
Nereden?
Eh, şu şeyi al. Aldım da.
Aldım.
Tamam. Çık. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım.
Şöyle dışarı attırayım. Ya bu direkt buraya gitti.
Ee,
Aa, yapma. Bilal yapma.
durması biraz imkansız.
Oğlum zaten kasıyor.
Kopya kopya oynayalım.
Bak buraya oturabiliyorum. Ve Onur çok güzel bir şey. Öl sen de. Sana çok güzel bir şey vereceğim.
Ya yeter. Ya Bilal amma yeter ha.
Tamam, tekrar tekrar oluyor.
Dur bekle. Ben böyle gideceğim.
Sen de şu var da. Dur bak.
Oğlum benim para kasmam lazım.
Bak dokuz kez kazanışım var benim. Gel.
Gelmeyeceğim.
Hayır.
Geleceğim dur.
Sana da yapacağım dur. Sen de inşallah şey var.
Hangi krallık Bilal? Havada uçuyorum ben.
Ha?
Şurada mısın?
Ne alaka? Öl.
Direkt uçarak uçarak geleceğim sana. Siyahtan anlarım.
Gel. Sen de şunlardan var da.
Yok hiçbiri.
Şu. Bunlar.
Neredeyse hiçbiri yok.
Onur gel. Çok komik bir şey var, gel.
Bayrağımız neydi bizim?
Ha?
Beyaz mı bizim bayrağımız?
Siyah.
Siyah yok burada.
Ay sen reset çek en iyisi.
Yok, ben direkt böyle geleceğim.
Onur öyle olmuyor işte.
Geleceğim.
Allah aşkına sen neredesin? Ya Onur ya.
Geleceğim.
Yaptığın işe bak.
Bizim tekne şu anda hala ilerliyor.
Evet. Arkadaşlar Onur uçarak gelmeye deniyor. Allah aşkına. Şuna bir şey deyin de akıllansın.
Göklerde kartal gibiydim. Bilal geliyorum, bekle.
Sana baktım neredesin diye.
Aa! <laughs> Gördüm seni. <laughs> Bak bir.
Gel.
<laughs> Nereye gidiyor? <laughs>
Geliyorum.
Arkadaşlar onu zıplayalı çekirge gibi şey, zıplayalı çekirge.
Geldim.
Gel bak şuraya şey gel şöyle.
Dur.
Gel şuraya gel. Bak geçtin ya. Ya zıplama.
Bilerek yaptım. Ya ben reset çekeceğim, şu şarkıdan bıktım. Gidip öleceğim.
<laughs>
Gidip öleyim mi?
Öyle öyle. Sen ölmeyi çıldırmadan.
Direkt sona gideyim.
Hayır bitiyor ki. O sonuna kadar gidebileceğini mi sanıyorsun? Ay ben sesi bileceğini istiyorum.
Öldüm ya. Kaç altın verecek? Bir gir.
Gel. Gel. Şuraya gel. Şuraya. Çok komik gel. İnsanlar böyle en sona gidiyor. Gel. Ne? İşe yaramadı mı?
Yok.
Dur. Geç şu tam ortaya.
Tam ortadayım.
Dur. Dur.
Tam ortaya geçeyim bir. Tam orta.
Aa? Dur.
Bre.
Aa çıkma. Gir tekrar.
Böyle sona mı gidiyoruz? Ye.
Oyunun bugundan biri. Ben buldum. <laughs>
Yemin et.
Ya onu. Ha doğru. Bir eşya koymayı. Bunsuz gidemiyor. Ha. Dur. Sen kendim, kendiminkini yapayım. Ha, seninkini şimdi yapacağım.
Basınca ne oluyor?
Ha! Ya yeter! Onun sonunda bir bak var. Kaldım değil mi?
Tam şöyle. Tam ortadayım şu an.
Bak bende nasıl işe yarıyor.
Gördün mü? Ben de oluyor.
Bende niye olmuyor?
Bilmiyorum. Dur. Bir şey daha deneyeceğim.
Ben de yap.
Acaba.
Ya öf, ben hiç...
Dara dara da.
Ya Bilal böyle çok sıkıcı oldu.
Ha buldum buldum. Çünkü ben şimdi.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz.
Hayır gelme. Sonuna gelmeyelim.
Ya oğlum.
Dur dur.
Ondan sonra atamayacağım. Neyse.
Gel.
Geliyorum.
Şimdi inşallah olur. İnşallah. Benim
İnşallah olmaz.
arkadaşlar dur. İnşallah olur, inşallah.
Sen tam ortalayamıyorsun.
Dur, az önce ortaladım da sen senin yüzünden bir şey oldu. Kıpırdıyorum çünkü. Aa ben kendim.
He he kesin. Arkadaşlar burada videonun sonuna geleceğiz. Bug'ı da gösteremeyeceğiz. Görüşürüz.